Merhaba arkadaşlar. Ayrıtları birim cinsinden tam sayı olan kare dik prizma biçimdeki bir kutunun yüzeylerinin tamamını kaplayacak olan Buse bu kaplama işlemi için birim karesi 15 TL olan kırmızı renkte bir bez ve birim karesi 20 TL olan mavi renkte bir bez satın alıyor. Buse daha sonra bu kutunun yüzeylerinden 3 tanesini mavi ve 3 tanesini kırmızı renkte bez ile kaplıyor. Şimdi kaba taslak olarak bir kare prizma çizelim. Şöyle bir kare prizmamız olsun. Tamamdır. Şurası x kadar, burası x kadar, burası yüksekliğimizde h kadar olsun. Kare prizmamız bu. Şimdi Buse daha sonra bu kutunun yüzeyinden 3 tanesini mavi, 3 tanesini kırmızı renkte bezle kaplıyor dedik. Buse kırmızı bez ile kapladığı bölge için 1080 TL, mavi bez ile kapladığı bölge için 1120 TL harcamıştır. Şimdi dikkat edelim ilk önce. Kırmızı renkte 15 liraydı. O halde 1080'i ilk önce 15'e bölersek ne yapıyor? 72 birim karelik yer. Bu kırmızı. 1120'yi de 20'ye bölersek 56 birim karelik yerde mavi olmalı. Bunu biliyoruz arkadaşlar. Şimdi soru diyor ki kare yüzeylerden en az biri mavi bezle kaplandığına göre. Şimdi kare yüzeylerden birinin alanı A, dikdörtgen yüzeylerden birinin alanı da B olsun. Şimdi ne istemişti bizden? Hemen oradan gidelim. Kare yüzeylerden en az biri mavi ise biz ikisinin de mavi olduğunu düşünsek. Yani 2A bir tane de B'den kaplayacak. Bu 56'dır. 3B de otomatikman 72 olur. Buradan B 24. B 24 ise 32, A ya da 16 kalır. Bunu biliyoruz. Ama tam tersi de olabilirdi. Şöyle de olabilirdi. A artı 2B 56. Ötekinde de ne olurdu bu sefer? 2B artı A 72 olurdu. Ne olurdu? Böyle bir şey olamayacağı için çelişki söz konusu olurdu. Şimdi A 16 ise o zaman buralar 4'e 4 birim. B 24 ise burası 6 birim olmalı. Prizmanın hacmi kaç birim küptür diyor. 4 çarpı 4 çarpı 6'dan 96 birim küp olarak bulunacaktır arkadaşlar. Geçelim ikinci sorumuza. Yüksekliği 16 birim ve taban yarıçapı 4 birim olan dik koni biçimdeki gri bir külah ile yüksekliği 8 birim olan dik koni biçimdeki sarı bir külah şekildeki gibi tabanları yer düzlemine paralel olacak biçimde yerleştirilmiş. Göründüğü gibi. Daha sonra bu iki koninin arası ile küçük koninin içi eşit miktarlarda su ile tamamen doldurulmuş. Eşit miktarlarda sıvı kullanılmış. Şimdi 8'e 16 1'e 2 oranı olduğu için şuradaki yarıçap 2 birim olmalı ilk önce. Buradan bir ilerleyelim. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Elimizde nasıl bilgiler var? Şimdi bildiğimiz neydi? Bu iki koninin arasıyla küçük koninin içi suyla doldurulmuş. Şimdi küçük koninin içi dediği için yarıçapı küçük olandan bahsediyor. Pi r kare çarpı 16 bölü 3. Bu bizim neyimiz arkadaşlar? Şuradaki sıvımızın hacmi, içindeki sıvımızın hacmi. Buradaki sıvının da hacmi aynı olacak. O halde şunun yarıçapına ben R dersem ne olmak zorunda? Pi R kare eksi 2'nin karesi taban alanı çarpı yükseklik bölü 3 eşit olmalı. Pi çarpı 16 çarpı 16 bölü 3. Şu 3'ler sadeleşti. 16 ile 8 sadeleşti. 2 pi'ler sadeleşti. R kare eksi 4 32 ise biz buradan R'yi 6 olarak bulduk. Büyük koninin taban yarıçapı kaç birimdir demiş. 6 olarak bulduk. Cevabımız Bolu şıkkı olmalıdır arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakalım. Fırat öğretmen mavi renkte 2 adet kare dik prizma ve turuncu renkte 2 adet küp kullanarak şekil 1'deki gibi isminin baş harfini temsil eden bir logo tasarlamış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu logonun tasarımını beğenmeyen Fırat öğretmen turuncu küplerden 5 adet ve mavi prizmalardan 2 adet kullanarak şekil 2'deki gibi kare prizmaların birer yüzeyiyle küpün birer yüzeyi tamamen örtüşecek biçimde bir logo tasarlamış. Yükseklikleri eşit olan bu iki logonun hacimleri farkı 192 birim küp olduğuna göre şekil 1'deki logonun yüzey alanını sormuş bize arkadaşlar. Şimdi yükseklikleri eşitmiş. 2H'a 5x desek bunlardan bir tanesi 2 birim yüksekliğinde olsa ya da 2A birim yüksekliğinde olsa demek ki bunlardan biri 5A birim yüksekliğinde olmalıdır arkadaşlar. Hacimleri farkı 192 birim küptü. Şimdi buralarda 2A'ya 2A olarak düşünelim. O halde mavilerden bir tanesi 20 A küp, 40 A küp oldu. 8 8'de 16, 56 A küp buranın hacmi. Şimdi bunlardan bir tanesi 20 A küptü. Bu da 20 A küp. Diğeri neydi arkadaşlar? Bir tanesi 8 A küptü. 5 tane 40, 80 A küp de burası. Aradaki fark ne? 24 A küp. 24 A'nın kübü 192 ise A küpü biz buradan 8 yani A'yı 2 birim olarak buluruz. A 2 birim. Soru ne diyor bize? Şekil 1'deki logonun yüzey alanı kaç birim karedir diyor. Şimdi ne bulmuştuk? A 2 birim. O halde bu kenarlardan bir tanesi 10, bir tanesi 4, bir tanesi 4. Bunlardan da bir tanesi 4 olmalı. Bunu biliyoruz. Şimdi gelelim bunun yüzey alanını bulmaya. Şimdi şu yüzeyden dikkat ederseniz arkadaşlar 1, 2 burada. 2 arkada 4, 2 bu tarafta 6, 2 bu tarafta 8 var. 8 tane 40'ımız var. 320.
Şunları saymış durumdayız şu an. Şöyle bunlardan bir tanesi 16. Ne kadar var bundan? 4 tane. 64, 64. 128'imiz var. Bir de arkadaşlar 16 burada, 16 aşağıda, 32 daha var. Bunların hepsini toplarsak 480 birim kare bizim aradığımız cevap olacaktır. Dördüncü sorumuza geçelim. Taban yarıçapı 6 birim ve yüksekliği 15 birim olan dairesel dik silindir biçimdeki bir tahta blok taban yüzeyine paralel biçimde kesilerek hacimleri oranı 2 olan iki tahta blok elde ediliyor. Yani yükseklikleri 5'e 10 olacak şekilde kesilmiş. Hacimleri oranı 2 ise. Yani şöyle bir şey olduğunu düşünelim. Burası yarıçap 6, burası 5, burası 10'muş. Buna göre son durumda en küçük tahta bloğun yüksekliği kaç birimdir diye bize soruyor. İlk önce bakalım bir şey var mı? Daha sonra tahta bloklardan büyük olan taban yüzeyine paralel biçimde kesilerek yüzey alanları oranı. Evet. Az önce hacimleri oranı, bu sefer yüzey alanları oranı 2 olacakmış. O halde bu sefer şu parçalanmış. Şöyle çizersek H'a 10 eksi H olan büyük olan buydu çünkü. Şimdi bize ne demişti? Yüzey alanları 2 olacakmış. Şimdi yarıçap 6 idi. Pi r kareden 36 pi burada, 36 pi burada, 72 pi ikisinde de var. Artı 2 pi r h, yani ne olacak arkadaşlar? 12 pi h yukarıda. Aşağıda ne olmak zorunda? 12 pi çarpı 10 eksi h olmalı. Şimdi aşağıdaki mi yukarıdaki mi daha büyük olacak? Ona bakacağız arkadaşlar. Bu oran nedir ne değildir inceleyeceğiz. Biz diyelim ki bu oran 2 olsun. Buradan gidelim. Şurası ne oldu arkadaşlar? Ama bu oran 2 olur mu? Tam tersi olsun. 1 bölü 2 olsundan da gidebiliriz. Aynen. Tam tersinden gidelim arkadaşlar. Ya da fark etmez, 2 olsun. İçler dışlar çarpımı yaptık. 72 artı 12h pi'leri salladık. Eşittir 144 artı 24 çarpı 10 eksi h. Şimdi 12 ile sadeleştirsek hepsini, burada 6 var. Bu gitti. Burada 12 var. Burada 2 var. 6 artı h eşittir 12 artı 20 eksi ne oldu arkadaşlar? 2h. 3h eşittir. Buradan ne olarak bulundu o zaman? Dikkat edersek 26 olarak bulundu. Yani h 26 bölü 3. Şimdi soru ne istiyor? En küçük tahta bloğun yüksekliği. Şimdi h 26 bölü 3 ise bir de 10'dan 26 bölü 3'ü çıkaralım. O da 4 bölü 3 geldi. O halde 5, 4 bölü 3 ve 26 bölü 3'ten en küçük olan 4 bölü 3 olduğu için cevap A şıkkı olmalıdır.